Uf. Vallahi. Vallahi adamların yaptığı robota bakın ya. Ne vardı, ne varmış tipinde lan? Ne varmış? Ne varmış? Aha, çok kötü tipin ya. Sen bana kötü tip diyemezsin. Çok sinirleniyorum. Çok sinirleniyorum. Dubu. Senin yüzünden bir parçam kop. Ben en iyisi biraz uzaklaşayım. Şu bazukayı alayım. Ya çık. Allah Allah. Şu bazukayı bir alayım. Bazukayı aldın mı? Tüh benim. Oh oh. Oh. Evet. Sen bana ne yapıyorsun? Diyorum. Oh. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Az önceki robot saldırısından kurtuldum be. Gideyim. Az önceki robot saldırısından kurtuldum. Az önceki de robot saldırısından kurtuldum be. Evim biraz yol uzak da. Yakınlarda tankı durdururum. Aa, robot istilasına uğradım ya. Robot neyse ki salaktı. Karşıya bir tane benim robotum olacaktı ya. O robot nerede? Aha, robotun olduğu yere geldim. <laughs> Artık bunu her şeyi yapabilirim. Bu benim. Şöyle bir arkamı dön.